Çocuklarımız sporla nerede tanışacak derseniz spor okulları var. İzliyoruz.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere İzmir'den sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Fit Gençlik Yaşam Merkezi Spor Kulübü'ne konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Enver Heper var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Enver Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkürler. Öncelikle İzmir'e tekrar geldiğiniz için, e, bize onur ve şeref verdiğiniz için, konuk olduğunuz için teşekkür ederiz ayrıca.
Çok sağ olun efendim. Aynı şekilde bizim için gerçekten çok büyük bir keyifti. Bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Ve Enver Bey, röportajıma sizleri tanımakla başlamak isteyeceğim. Burada yapılan hizmetlerden ve sporlardan bahsetmeden önce değerli ekran başındaki izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum.
Evet.
Enver Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl oldu efendim?
Teşekkür ederim. Ee, Enver Bey, e, Erzincan bin dokuz yüz altmış altı doğumluyum.
Evet.
E, spora, spor hayatıma bin dokuz yüz yetmiş üç yılında başladım.
Evet.
Judo, akabinde diğer sporlarla devam ettim ama judoyu çok sevdiğim için e, bir ayrıcalık bende. Çocukluk aşkı gibi bir şey. E, halen de yine bu yaşımda e, devam ediyorum. Kendim kamudan emekli oldum. Sporla uğraşıyorum. E, devamlı sporun içinde olduğum için e, veteranlarda milli takımdayım.
Evet.
E, Avrupa derecelerine girip çıkıyoruz. Yani maçlarımız oluyor bizim.
Evet.
Buraya da e, bir hocamızın vasıtasıyla bu salonu, kendi salonum ayrı yerde vardı, başka yerde, ilçemizde.
Evet.
E, burayı da bir hocamız vasıtasıyla te- temin ettik. Sonradan işte düzenledik, tertipledik. İşte yeni geldik.
Buralara kadar geldik diyebiliriz. Peki neler yapıyoruz Enver Bey buralara? Yani yapmış olduğumuz spor dalları neler?
Yani sporu da ana sponsorumuz e, judo bir, jiu-jitsu, combat jiu-jitsu, tekvando, kickbox, vücut geliştirme, pilates, fitness.
Evet. Evet.
Değerli hocalarımız var bizim. Bunlarla beraber birebir e, sporcular ilgileniyorlar. Başta ben de olmak üzere yanlarında destek e, olmak üzere e, cüzi, heh.
Hep beraber burada faaliyetlerimiz devam ediyor diyebiliriz.
Evet.
Hocalarımızın da emekleri çok büyük. Ben buradan hepsine ayrı ayrı selamlarımı göndermiş olayım.
Biz, biz teşekkür ediyoruz.
Ee, peki çok önemli bir iş yapıyorsunuz aslında Enver Bey.
Estağfurullah.
Yani burada yapılabilecek hatalar gerçekten çok ciddi sonuçlar doğurabilir.
Evet.
Nelere dikkat ediyorsunuz ya da biz spor yaparken nelere dikkat etmeliyiz?
Şimdi öncelikle e, buradaki sporcuların fiziki durumu önde gelen plan. İkincisi e, gelmeden önce sağlık raporuyla beraber hani görünmeyen bir hastalığı olabilir, bilmeyebiliriz.
Değil mi?
Bunları bilmemiz lazım. Ondan sonra gelen e, sağlıkla kilo verip kilo alma yöntemlerle e, birebir kendimiz yetiştirmek, başında durup e, birebir ilgilenmek amacıyla bu şekilde e, ders yaptırıyoruz.
Buradan yediden yetmişe herkes var aslında.
Ee,
Yani beş yaşında da var, üç yaşında da var, elli yaşında da var.
var. dört, dört, evet, e, dört yaşından judo e, büyüklere kadar. Jiu-jitsu da yine aynı. Muammer hocamız, değerli hocamız yine e, Mustafa Bakır hocamız da e, dört dörtlük tekvando ve kickboxla ilgileniyor. Ben zaten judo, jiu-jitsu, sambo'da aynı branşta yine antrenörlük yapıyorum.
Evet.
E, ama hep birlikte bir e, bir yani olarak e, aile ve de e, ayağa kaldırmak için bir araya geldik.
Evet. Bir aile oluşmuş aslında burada. Büyük bir aile.
Söz birliği yaptık.
Evet.
E, gençlere, e, toplumumuza iyi bir faydalı bir şey yapabilmek, e, sağlıklı ve uzun ömür yaşamak için.
Kesin ki ne kadar ince bir çizgi aslında. Şu anda gençlerimizin gerçekten birçoğu bir sporu yapmayanlar farklı noktalara ilerleyebiliyorlar maalesef ki.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Aslında hem onları hem sağlıklı bir yaşam sürüyorlar hem de streslerini bile atabiliyorlar aslında ve en önemlisi bayanlar için yolda bile yürürken aslında yaşayabileceği bir takım sıkıntılardan burada da savunma olarak öğrenebiliyorlar.
Şimdi o sözün de doğrusunuz.
Evet.
Ee, şimdi dışarıdaki hayat farklı, spor hayatı farklı. Yani dediğin gibi gelip stresini atabiliyor. Artı e, kendini daha zinde hissediyorlar. Çünkü spor, sağlık en başta gelir.
Evet.
Çünkü sağlık, ne kadar sağlıklı olmak, olabilmen için başta spor yapman lazım.
Bence başarınızın en büyük sırrı hocam bir kere severek yapıyorsunuz.
Spor, spor. Zaten sevmediğin bir şey başaramazsın. Severek yaparsan en üst zirveye uzansın.
Evet.
Yeter ki e, içten, yürekten gelsin. Bizim de amacımız zaten burada e, ileriye doğru dönük olimpik sporcu yetiştirebilmek.
Evet.
Branşlarımız zaten e, dediğim gibi judo, jiu-jitsu, combat, e, jiu-jitsu, tekvando, kickbox şeyde, branşlarında ama hedef e, dünya ve Avrupa çapında bir yerlere gelebilmek. Amaç
Tabii zamanla olabilecek olan şeyler birden mümkün değil, değil mi?
yok, birdenbire değil, zamanla. Şimdi çünkü dönem dönem e, bizim de sınavlarımız oluyor, derecelerimiz oluyor. Maç müsabakalara gideceğiz. Müsabaka derecesi yapmadan da zaten e, milli takıma, e, Türk milli takımın adına dışarıda yarışma şansımız olmuyor. Önce başarı ve ve sev, sevmek.
Evet. Çok gurur verici tablo aslında bunlar.
Bir aşkla seveceksin.
Evet.
E, dediğim gibi judo, tekvando, kickbox, jiu-jitsu ayrı ama e, kendi ana branşım judo olduğu için bir aşk da, yani çocuktan beri bu aşkım bitmedi. Ölene kadar da gidecek.
Evet.
Gelen nesile iyi bir şey birey bırakabilmek, e, iyi bir sporcu yetiştirebilmek için üzerimize düşen her şeyi yapmaya hazırız.
Evet. Harika. Tabii buradan hepsini aktarmamız mümkün değil hocam, takdir edersiniz ki Enver Bey.
Evet, teşekkür ederim.
Peki buradan son olarak buradan gençlere, İzmir'e, tüm Türkiye'ye, dünyaya neler aktarmak istersiniz?
Sağlıklı için spor yapın.
Spor yapın diyelim değil mi?
Evet, sağlığınız için spor yapın.
Kesinlikle. Evet, biz de sizlere bu yolda başarılar dileyelim. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum Enver Bey.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Bu güzel şehrimize, İzmir'e katmış olduğunuz değerlerden dolayı teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Hizmet ve ticari hayatınızda da başarılar diliyoruz sizlere.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok sağ olun.
Siz sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere İzmir'den seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Fit Gençlik Yaşam Merkezi Spor Kulübü'ne konuk olduk ve buradan aktaracaklarımı şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz.